iPhone 16 yeni özellikler yerine Peki iPhone 16 almak yerine bir sonraki model iPhone 17 beklenir mi? 2025'te piyasaya çıkacak iPhone 17 serisi için beklenen yenilikler şimdiden konuşulmaya başlandı. İşte beklemeye değer dedirten 10 özellik. Apple 17 serisine Air modelini de ekleyecek. Daha ince tasarım, daha büyük ekran, daha dar dinamik ada ve alüminyum kasa olacak. Ekranlar daha da büyüyecek. Standart iPhone'da 6,27 inç ekran boyutu bekleniyor. Apple standart modellerde kullandığı 60 Hz ekrandan vazgeçiyor. iPhone 17 serisinde tüm modeller 120 Hz yenileme hızına sahip olacak. Yeni modelin dış camı çizilmeye karşı dayanıklı ve yansımayı önleyen bir katmana sahip olacak. Apple, iPhone 17 serisinde kendi tasarımı olan Wi-Fi 7 çipini kullanacak. Bu daha hızlı ve güvenilir bağlantı demek. iPhone 17 Pro Max'te 48 megapiksel telefoto lens bulunacak. 6 elemanlı lense sahip 24 megapiksel ön kamera ise iPhone 16'lardan bir adım önde olacak. Yani ön ve arka kameraları daha iyi olacak. iPhone 17 serisinde en az bir modelin 12 GB RAM ile geleceği belirtiliyor. Bu yükseltme daha güçlü yapay zekayı destekleyecek. iPhone 17'de Face ID sistemi için daha küçük bir meta lens kullanılacak ve dinamik ada küçülecek. iPhone 17 serisi A19 çip teknolojisiyle güçlendirilecek. Sizce bu özellikler için iPhone 16 almak yerine bir yıl beklenir mi?